Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Hepimizin kanalı, ailemizin kanalına hoş geldiniz. Bugün yine çok sevdiğim kitaplardan oluşan karışık bir seçkim var. İlki Oliver Jeffers'ın Bir Yıldız Nereye Saklanır isimli kitabı. Oliver Jeffers'ın bir kitabı bu. Ee, bir saklambaç hikayesi üzerinden bir arkadaşlık ve bir sahip olma hikayesi. Çok seviyorum. Oliver Jeffers'ın büyük bir hayranıyım. Sonbaharda yeni kitabı çıkıyor. Çok heyecanlıyım. Diğeri Memo ile Ahtapot. Memo ile Ahtapot'u çok seviyorum. Memo otizmli bir çocuk. Ee, ve insanlarla ilişki kurmakta zorlanıyor. Ve bir gün bir ahtapotla arkadaş oluyor. Ve otizmli çocuklar insanların yüzünden, arkada yazarın notu var, oradan hakimim bu bilgiye. İnsanların yüzünden ne hissettiklerini okumakta zorlandığı için ahtapotun duygusuna göre renk değiştiriyor olması çocuğun onunla iletişim kurmasını kolaylaştırıyor. Ve daha sonra bir gün e, hayvanat bahçesinin e, ya da akvaryumun ziyarete çok aç, yani çok yoğun ziyaretçi olduğu bir gün ahtapotun öfkelendiğini ve patladığını görüyor öfkeden. E, keşke ben de bunu yapabilsem diye düşünüyor ve sonra o akvaryumda kendine bir tane yeni bir arkadaş ediniyor. Çok tatlı bir otizm hikayesi. Diğeri Ayı Şeklindeki Boşluk. E, bunun daha önce Tavşan Şeklindeki Boşluk adındaki bir yaz kitabı vardı. Fakat Tavşan Şeklindeki Boşluk ölümden sonrasını anlatıyordu. Bu bir hastalık sürecini anlatıyor. Ölüme kadar olan kısmını. Ee, yaşlı ayı artık hastalanıyor ve küçük ayı öleceğini söylüyor ve bu küçük, bunu sana okumadım daha. Ve bu küçük ayı da önce müthiş bir öfke yaratıyor. Ve öfkesinin içinde bir yerde diyor ki ben seni sevmeyi bitirmedim ki daha. Bu bana inanılmaz dokundu. Ee, ama çok yani sonuçta hani çocuklarımızın hepinin, hepsinin hayatında yaşı büyükler var.
Bunu ben okumuştum.
Evet, bunu okumuştuk. Bunun adı Happy Topu Bir Tekir. Bu müthiş bir bakış açısı kitabı. Bir tekir kediyi, bir kuşun nasıl gördüğü, bir kedinin nasıl gördüğü. <laughs> Ee, farklı bakış açılarından bir tekir kedi.
Bu gözlükte miydi acaba?
Aslında e, baktığımız her şeyin bizim nereden baktığımızla alakalı olduğunu anlatan harika bir kitap. Ee, diğer kitap Yaşamın Kısa Tarihi. Bu böyle yaşam nedir? Kimde vardır, kimde yoktur. İşte yumurtada belki vardır, robotta yoktur, ölüde yok. İşte ama tavukta var falan gibi başlayıp sonra Big Bang ve dünyadaki ilk yaşam formunun ortaya çıkışını anlatıyor. Ee, çocuklara e, hayatın başlangıcını anlatmak için güzel bir kaynak kitap bu.
Bu Leo. Leo bir hayalet hikayesi üstünde yazdığı gibi. E, bu her çocuğa göre bir kitap değil. E, çocuğunuz hayaletlerden zaten korkuyorsa üzerine konu. Yani Casper gibi bir hikaye aslında. Çok sevimli bir hayaletin hikayesi. Ya da çocuğunuz hani kesinlikle hayalet diye bir şeyin olmadığını biliyorsa. Müjgan, hayalet var mıdır? Tamam, yoktur. Ee, iyi bir Cadılar Bayramı hikayesi olur bundan. Ee, bazen de bazı çocukların ilgi alanı olabilir. Ee, bu zaten hani size çok seviyorum diye daha önce de kaç kere bahsettiğim yazarın hikayesi. Çok tatlı bir hayalet hikayesi. Ben okurum çocuğuma. O yüzden size de göstermek istedim. Bu kitap Veli nereye gitti? Müjgan, kulaklarını kapat. <laughs> Şaka şaka. Müjgan bana henüz sormadı anne ben nereden geldim, ben nasıl oldum <laughs> diye. Ama sorarsa e, bu kitabı kaynak göstererek okuyacağım. Çok eğlenceli bir dünyaya nasıl geliyoruz kitabı bu ve çok komik, yani ben aşırı komik buluyorum. Veli nereye gitti?
Dünyaya nasıl mı geliyor?
Bu akşam bizdeki mesai belli oldu. <laughs> Ben Müjgan'a Veli nereye gitti üzerinden dünyaya nasıl geldiğini anlatacağım. Ee, sonuncu kitapta üzüntü için bir sığınak. Üzüntüyle alakalı kitapları seviyorum. Çünkü biz genellikle böyle çocukların üzüntülerine birazcık e, geçirmek üzerine davranıyoruz. Üzgün olmasın, mutlu olsun üzerine davranıyoruz. Halbuki üzüntü ne yaparsak yapalım bir yere de gönderemediğimiz, hayatta hep orada duran e, hislerden bir tanesi. En temel hislerimizden bir tanesi. Üzüntü Kapını Çaldığında diye bir kitap var. Onu daha önce Reels'larımda anlatmıştım. Üzüntü için bir sığınak, yine üzüntüyle alakalı bir kitap. Çocuk üzüntüsü için bir sığınak yapıyor. İşte perdeler takıyor. Bazen ona da ışık gelsin diyor ama kimse görmek istemediğinde perdelerini kapatsın. Bazen yanında kimseyi istemesin. Bazen camını açsın, içeri ışık girsin. Bazen el ele yürüyüşe çıkalım. Bazen uzun bir süre onu görmeyeyim, arkadaşlarımla vakit geçireyim filan gibi çocuğun üzüntüsünü açtığı alanı anlattığı, üzüntüyü kabul eden bir kitap. E, Bugünkü kitaplarımız da bunlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Merhaba Fatmacığım. Kanalıma hoş geldin. Sen de Hamur. Hoş geldiniz. Merhaba. Merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Çok sevdiğim kitaplardan. <laughs> Çok kaotik bir ortamda zor şartlar altında çekim yapıyoruz.
Kabus mu?
<laughs>
Nerede kabus çıktı? Nerede kabus çıktı?
Çok kızlı bir ev. Kız evi.
Evet.
Evet.